Kızlar merhabalar. Sizden bir şey rica edebilir miyim ya? Biriniz fotoğrafımı çekse olur mu acaba?
Tabii çekerim ben.
Şöyle vereyim. Bir saniye. Ben şöyle oturacağım. Arkam dönük bir şekilde. Şöyle yan çekebilir misin?
Çekerim.
Çektin mi?
Evet.
Bir de şöyle çeker misin? Çek birkaç tane. Bir iki tane daha çekersen mutlu olurum. Bir tane de sana bakarken çekeyim. Tamam. Bakabilir miyim bir? Süper. Sen daha önce birisinin çekim yaptın mı kamerada falan?
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Açıları çok güzel yakalamışsın ya.
Sağ olun.
Son bir tane daha çekebilir misin?
Çekerim.
Bir saniye. Telefonu da yeni aldım. Fazla bilmiyorum nasıl olduğunu da. Şöyle. Tamam, yeterli. Bakayım. Ya sen yemin ediyorum süpersin ya. Teşekkür ediyorum teyze. Ne oldu? Hayır.
Yok bir şey.
Yani ne oldu ki? Böyle bir şey yaptın ama.
Yok bir şey.
Teyze.
Gider misin amca?
Amcamı ben o kadar büyük mü duruyorum acaba ya? Neyse, teşekkür ediyorum teyze. Kendine çok iyi bak, olur mu? Görüşürüz teyze. Teyzelerim görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Merhabalar. Fotoğrafımı çekebilir misiniz acaba rica etsem? Evet.
Tabii nerede çek?
Şurada ben oturacağım. Hem arka tarafı da alırsanız, iskele tarafını. Pardon, bakayım bir saniye. Şöyle vereceğim. Çok şey yapmasınıza gerek yok.
Görünmüyor iskele bak ama.
Biraz böyle çekerseniz çok mutlu olurum.
İskele tarafını mı?
Evet. Bakabilirim. Tamam. Çok güzel olmuş. Son olarak bir de oturduğunuz yerden çekerseniz çok mutlu olurum.
Tamam.
Şöyle bir saniye ben ayarlayayım. Şöyle vereyim. Bakayım tekrar.
Daha önce fotoğraf falan çektin mi?
Profesyonel olarak değil.
Yani kamerayla falan çekim yaptın mı?
Yok, profesyonel.
Ya çok teşekkür ediyorum. Güzel yüreğine sağlık. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim teyze.
Rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederim teyze. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Kızlar afiyet olsun, merhabalar. Ya bir şey rica edebilir miyim? Bir fotoğrafımı çekebilir misiniz ya? Şöyle vereyim. Bir saniye bir poz vereyim. Bir de şöyle. Bir de şöyle çeker misin? Tamam, bir bakabilir miyim? Bir tane daha çeker misin? Bir de şöyle olsun. Bakayım. Vay, sen süpersin ya. Daha önce bir kameramanlık falan bir şey yaptın mı?
Hayır.
Vallahi süpersin ya. Çok teşekkür ediyorum teyze.
Rica ederim. Teyze.
<laughs> Evet, ne oldu ki?
Teyze.
Evet.
Tamam.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Ya ben şöyle söyleyeyim, kadınlara teyze diye hitap ediyorum da. Hani bir mahsur mu oldu?
Yok, bir mahsur yok.
Teyzeciğim sana da teşekkür ederim, sağ olasın. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Hakkını helal et. Görüşürüz teyzeciğim. Teşekkürler. Ya merhabalar, pardon. Rahatsız ediyorum ama bir tane fotoğrafımı çekebilsek olur mu? Çekseniz olur mu? Yani hanginiz çekecek? İçinizden birisi çekse, siz çekseniz olur mu? Şöyle ben duracağım burada. Siz de ona göre şey yaparsınız, çekersiniz.
Buraya doğru mu çekeceğim?
Fark etmiyor zaten. Annem atacağım için sorun yok açı.
Niye annenle o tarafa doğru fotoğraf
Tamam, bu taraftan şey yapalım o zaman. Bir saniye. Teyzeciğim bir de ne oldu ki? Teyzeciğim bir de şöyle çekersen çok mutlu olurum be. Bir tane de yaprakla çekeyim teyze, bir saniye. Teyze bir de şöyle yaprakla çekersen. Şöyle de teyze. Tamam, bir bakayım teyzeciğim. Ne oldu ki? Teyze sen bu işi yapıyorsun vallahi billahi ya. Teyzeciğim sana çok teşekkür ederim ya. Vallahi billahi çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Teyzem sana da teşekkür ediyorum. Teyzeciğim sana da teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şöyle bir saniye. Arkadaşlar size bir kamera şakası çekiyorum ben. Kameram şurada. Bir el sallarsanız çok mutlu olurum. Bunu yayınlamamda herhangi bir sakınca var mı? Çok teşekkür ediyorum teyzelerim. Tekrardan ben size bir kamera şakası çektik. Kameramız şurada ağacın arkasında. Bir el sallarsan çok mutlu olurum. Yayınlamamda herhangi bir sakınca var mı? Yok. Tamam, teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Cidden o kadar iyi bir şakaydı.
Çok teşekkür ediyorum yardımcı olduğun için. Biz sana bir kamera şakası yaptık. Teyze dememe de pek tepki vermedin açıkçası ama.
Ne tepki verebilirim ki?
Yani yok. Şöyle bir el sallarsanız. Yayınlamamda herhangi bir sakınca var mı?
Yok.
Teşekkür ediyorum.
Hatta kanal falan varsa ben de bakayım.
Tamam söyleyeyim. Tamam, kapat.